Göktürk KAĞAN, sen nereye geldin anneciğim? Anneciğim. Aa, Göktürk KAĞAN top havuzunda. Göktürk KAĞAN. Anneciğim. <laughs>
Sana beraber kayın.
Aa, aa, anneciğim. Atıyorum. <laughs> At anneciğim, at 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 at. At oğlum. Göktürk at. Hoppa. <laughs> Önce biraz atlaması lazım içine. Sonra diğerleriyle ilgilenebilir. Önce biraz atlasın. Gel. Gel anneciğim. <laughs> Göktürk KAĞAN, bence bu topların keyfini çıkaran tek sensindir herhalde bu kadar. Göktürk KAĞAN, bak buradan kaymak ister misin? Kayalım mı anneciğim? Hadi gel. Hadi gel sen de kay. Gel. Elimi tut. Elimi tut. Evet kayıyor, gel. Gel anneciğim. Gel. Gel oğlum. Evet kayacaksın. Buradan çıkabilirsin ama. Aa düştün, kayacaksın. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Ama buradan çıkman gerekiyor. Göktürk KAĞAN. Anneciğim bana bakar mısın? Göktürk. <laughs> Anneciğim.
<laughs> Sanırım biraz zor oluyor şu an. Hadi çıkabilirsin. Yapabilirsin Göktürk KAĞAN. Hadi anneciğim. Evet, evet, evet. Biraz zorlanıyorsun. Hadi anneciğim gel. Evet, çık bakalım, çık bakalım. Hoppa. Çık, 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 çık. Hadi annem. Aferin. Evet. Aferin Göktürk KAĞAN, çık çık. Koş. Koş. Koş anneciğim. Hadi yürü yürü yürü. Yürü anneciğim yürü. Yürü bebeğim yürü anneciğim. Yürü anneciğim. Evet. Yürü bakalım. Aa, nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik?